Merhaba arkadaşlar, kanalıma evime hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün e, sütlaç yapayım dedim. Şöyle e, yarım su bardağı pirinç, kırık pirinç koyuyorum arkadaşlar. Çok güzel oluyor. üç bardak da su koyacağım aynı bardakla. Şimdi bunu pirinçler iyice lapa gibi olana kadar pişireceğiz arkadaşlar. Kaynasın önce, ondan sonra kısacağım bunu. Ara ara bunu karıştıracağız arkadaşlar, dip tutmaması için. Bismillahirrahmanirrahim. Kapağını da şöyle yarım kapatıyorum. Pirincimiz pişti arkadaşlar. Bayağı lapa gibi oldu. Şimdi bir litre sütümüzü ilave ediyorum. Arkadaşlar böyle ara ara karıştırıyorum ki dibini tutmasın diye. Pirinçler yapışmasın. Çok pirinçli sevmediğimiz için ben yarım su bardağı koydum arkadaşlar pirinç. Şuraya e, bir çay bardağı sütle iki yemek kaşığı da nişasta açtım burada. Güzel oluyor nişastayla.
Burada da tarhana yapıyorum bir taraftan. Arkadaşlar sütlacımız kaynıyor. Bu aşamada nişastasını ilave ediyorum arkadaşlar. iki yemek kaşığı nişasta demiştim. Bir çay bardağı sütle onu açtım. Bunu karıştırmak zorundayız. Topaklanmaması için nişastanın kaynayıncaya kadar. Arkadaşlar yarım e, su bardağı pirinç tam geliyor. Bir kilo sütü arkadaşlar. Önce onu işte pişirdim. İyice açıldı, lapalaştı. Ondan sonra sütünü ilave ettim. Sütüyle de kaynadı biraz. Şimdi kaynarken e, bir çay bardağı sütle iki yemek kaşığı nişastayı açtım. Bir çay bardağı sütle onu da ilave ettim bu süt kay-, sütlaç kaynarken. Heh. Kaynıyor arkadaşlar. Şimdi bir bardak şekerini ilave ediyorum. Bir su bardağı şeker yeterli geliyor. Burada da tarhana çorbamız kaynıyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, sütlacımız hazır. Şöyle kaselere koyuyorum. Arkadaşlar biliyorum bu e, yumurtanın sarısı da ilave ediliyor ama ev halkı yemiyor yumurta sarısını koyunca. Onun için e, ben böyle fırına vereceğim. Üstünü açacağım fırının, sadece üstü kızarması için. Şöyle karıştıra karıştıra koyuyoruz ki dibine çökmesin pirinçleri. Su da ilave ediyorum siniye arkadaşlar, tepsiye. Fırına gitmeye hazır bunlar. Hemen pişireceğim şimdi. Bismillahirrahmanirrahim.
O gelsin.
Sade üstünü açıyorum fırının arkadaşlar. Pişince görüşürüz. Arkadaşlar sütlacımız pişti. Bu şekilde oldu. Üstü de gayet güzel kızardı. Böyle bu şekilde oldu arkadaşlar. Bize afiyet olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. İzlerseniz sevinirim arkadaşlar.